Sağlıklı kalmak için doğru beslenmelisiniz. Bu tavsiye yaşlandıkça daha fazla önem kazanıyor. Özellikle yaşlıların vücut yaşlandıkça azalabilen güçlerini, kemik kütlelerini ve bilişsel işlevlerini korumak için çeşitli sağlıklı yiyecekler tüketmeleri gerekiyor. Doğadaki sağlık ekibi yaşlıların sofralarından eksik etmemeleri gereken besinleri sizler için araştırdı ve bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İnternette insanlar, yaşlı kişiler nasıl beslenmeli, yaşlılara iyi gelen besinler hangileridir ve ileri yaşlardaki insanlar hangi gıdaları yemeli gibi sorulara cevap arıyorlar. İyi haber şu ki, yaşlandıkça sağlığınızı iyileştirmenize yardımcı olabilecek birçok lezzetli süper yiyecek var. Şimdi gelin yaşlı insanların mutlaka tüketmesi gereken besinlerin hangileri olduğuna birlikte bakalım. bir. Koyu yeşil yapraklı sebzeler. Koyu yeşil yapraklı sebzeler, yaşlıların beslenmelerine mutlaka dahil etmeleri gereken besinlerdir. Büyük miktarlarda antioksidan içeren koyu yeşil yapraklı sebzeler ve meyveler, vücuttan serbest radikallerin atılmasına yardımcı olur. Serbest radikaller, vücutta hücrelerde birikebilen ve diğer hücrelere zarar verebilen kararsız moleküllerdir. Serbest radikallerle savaşmak, diyabet, kalp hastalığı ve kanser dahil olmak üzere yaşlanmayla ilişkili birçok farklı hastalığa yakalanma riskini azaltabilmektedir. iki. Yaban mersini. Yaban mersini de yaşlı insanların düzenli olarak tüketmesi gereken besinlerdendir. Antioksidan içeriği zengin olan yaban mersini, yaşa bağlı kemik kaybının yavaşlatılmasında ve kemiklerin iyileşme yeteneğinin geliştirilmesinde çok etkili bir yardımcıdır. üç. Brüksel lahanası. Turpgiller sebze ailesinin bir parçası olan Brüksel lahanası, hücresel hasarı önlemeye yardımcı olabilecek antioksidanlarla doludur. Bu yüzden yaşlıların sofralarında mutlaka bulunması gereken Brüksel lahanası ayrıca az kalorisiyle tokluk hissini arttırarak kilo vermeye yardımcı olabilecek yüksek miktarda lif içermektedir. dört. Pancar. Pancar ve pancar suyu da yaşlı insanlar için besleyici gıdalardandır. Hak ettiği ilgiyi görmeyen süper besinler arasında sayılan pancar, kalp hastalığı ve diyabet gibi kronik hastalıklara yakalanma riskini azaltmakta ve ayrıca beynin bilişsel potansiyelini de desteklemektedir. beş. Yumurta. Enfeksiyondan ve serbest radikallerin neden olduğu hasardan vücudu korumaya yardımcı olan selenyum açısından zengin bir besin olan yumurta, yaşlıların sofralarından eksik edilmemelidir. Ayrıca yumurta, kalsiyum emilimini destekleyen ve kemik sağlığı için gerekli olan D vitaminini de bolca içermektedir. D vitamini eksikliği, kemiklerin daha ince veya kırılgan hale gelmesine neden olabilir. Yaşlı insanların sofralarından eksik edilmemesi gereken bazı besinleri anlattık.
Sizlerden son olarak kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ediyoruz. Güzel gülücüklerle dolu mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz ilginizi çekebilecek diğer videolarımızı da izlemeyi ihmal etmeyiniz.